Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdiden yeni yılınızda mutlu, huzurlu, sağlıklı bir şekilde aileniz ve sevdiklerinizle birlikte geçirmenizi diliyorum. Artık yavaş yavaş o sayılı saatleri siz sayarken ben uyuyor olacağım. O yüzden pek de önemsemiyorum. Ama yaşlanıyoruz. Farkında olun, yaşlanıyorsunuz oğlum. Her geçen sene, her geçen yaş demek 25 yaşıma gireceğim. Yaşlandım lan. Yolun yarısına 10 sene kaldı. Ya pek de güzel bir şey değil yeni yıl. O yüzden ben kutlamayı tercih etmiyorum. Onun yerine ligde gördüğünüz gibi gol yenmeyen maçlardaki en iyi kaleci olmayı tercih ediyorum. Ben buyum. 13 gol yememişim maçta. Ya da 13 maç boyunca gol yememişim. Lig randevusunda büyük maç. Rakibimiz Manchester United. Koyar mı? Korkar mıyız? Korkmayız. Niye? Biz Chelsea'yiz. Biz Stamford Bridge'de kendi evimizde Manchester United'da maç yapmadık. Maç yapmadığımız için skor ne olacak bilmiyoruz. Ama deplasmanda berabere kalmıştık. Onu hatırlıyoruz. Bu arada ben 89 gücüne ne ara ulaştım ya? Ben hiç kendi gücüme de bakmadım. Baya baya benim potansiyelim artıyor ha. Artık büyük maç başlıyor. Rakibimiz Manchester United. Kendi evimizde onları puansız bir şekilde evine göndermek istiyoruz. #Çukmun diyerek de bize ulaşabilirsiniz.
Well, Chelsea
En azından Alan Smith ve Martin Taylor'a 10 mu?
for over a decade now, Manchester United have created a record looking to close themselves
Nasıl 10 lan? Daha yeni baktım ben 13'tü. Yani defans en iyi takım biziz. Niye DH'yi gösteriyorsun?
When you look at the two lineups,
Da benim kafa öbür tarafa gitti. Niye öyle oldu? Ha pardon. Ben bazı maçları atlıyordum. Takvimden atlamak yerine ben direkt maça girip şey yapıyordum.
Make one change. Alongside the heart of Nemanja Matic starts.
Oyuncu değişikliği istediyordum. Tamam hatırladım, doğru. Lan arkadaş maçtan çıkmışım bak, o şekilde yaptım 3 maçtan sonra gol yemişiz.
Diego Costa is the lone striker today.
Ya siz ne kadar sığır herifler olmuşsunuz ya.
This is then the Manchester United lineup.
Bir gol yemeden maçı bitiremiyorsunuz oğlum, aman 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 aman. La dur sen de dur, şurada kafamızı bir şeylere yoruyoruz ya. Sokarım ha. 82 giydim. Bu arada 82 forma. Sürekli forma değişikliği yapacağım bundan sonra. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ben 41'im nazar değmesin diye yapmıştım. Bir anda plak olduk. Ama problem değil. Problem değil. 82, 32 bu böyle devam eder. Devam eder gider. Sen ne güzel şut vuruyorsun lan. Dön geri, dön geri, dön geri. Babam, babam bak gözünü seveyim bak sağdan kaçıyor, sağdan kaçıyor. Sağda bomboş herif. Aha soldaki de boş. Her yerde boş lan bunlar.
Fine strike.
Adamlar her yerde boş.
He was hoping for.
Ama Schneiderlin atmayı beceremiyor. Çok yoktu, çok yoktu. Oradan yediğimi biliyor, o yüzden deniyor ha. Kaçtı, kaçtı, sağdan kaçtı. Ah be abim, ah be abim. Oha, oha. Oğlum öyle orta kesilir mi lan? Kalbini indireceksin taraftarın da benim de. Adam çizgi üzerinden sıfır orta açtı resmen ya.
One is very soon for you that our presentation Chelsea.
Topa dokunsan kendi kalene atarsın. Battır'dan bir farkın kalmaz.
They'll be
Hadi beyler, hadi beyler, güzel bir orta açalım. Hadi azarttım. Aç bir orta, vurun kafayı şuna. Oho. Abim hiç takip yok. Oha, o şutu kim çekti lan? 10 numara gol attı ha. Ama kimin attığını bilmiyor.
Bizim oyuncular ben de sevmeyeceğim lan. Kimse tepki vermiyor. Ben de sevmiyorum. Mikel atma. Matic atmış. Matic. Matic bu ara çok formda. Vallahi adam çatır çutur atıyor. Ama babam sen nasıl attın onu ya? De Gea çok pozisyon kaybında kaldı. Köşede kaldı. Tamam eyvallah. Bir çekelim bir çocuğu tebrik edeyim ya. Kaleden koştum geldim lan oraya. Enteresan bir gol oldu. Yani hiç beklemiyordum vallahi. Beklenmeyen gol böyle oluyor işte. Sen De Gea gibi yıldız bir isme bu kadar yavaş bir şekilde şut çekerek gol at. Vallahi tebrik ediyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum, sekmiyor top, yapma yapma, gözünü seveyim yapma. Martial'in önünü açma, çok iyisin Kane, iyi takip ettin. Güzel bir kontra gelir. Willian taşı oğlum taşı, olmadı Mikel'e ver, adamsın Mikel. Bak koşuyu gördüm, Costa saklama yeter, aferin lan. Siz var ya atarsınız, bu golü atarsınız. Atarsınız. Hazard orada, Hazard arka direkte. Hazard atar. Mikel kaçırsa bile Hazard atar. Hazard atıyor. Yani enteresan şekilde bayağı iyi oynuyoruz ha. Ben bu kadar iyi oynayacağımızı Manchester United karşısında beklemiyordum ama bayağı bayağı biz iyiyiz. Formdayız, iyi gidiyoruz. Hem ligde hem kupalarda fena da değiliz. Malum EFL Cup'ta Manchester City ile final yapacağız. Bedava maç. Fark atacağız, kupayı alacağız. Hadi beyler, hadi beyler, çok güzel pas. Hadi Azpilicueta, Kante'yi gördün. Kante, Oscar, Hazard, kim var kim yok herkes topa değiyor. Kim var kim yok herkes topa değiyor da gol atamıyor. 2'ye attık. Zaten Manchester United'ın pozisyona girmeye niyeti yok. Maçın başından beri top bizde. Sadece bir ilk 5-10 dakika bir zorladılar, yokladılar kaleyi, tamam maç bitti. Batshuayi'cim ver birine pas. Zorlama abim, yapmaz o penaltı. Zorlama, zorlama, gözüne kurban oldum. Bak Costa gidiyor, sen geliyorsun ama yapmayın abi. Valla bak adam kaçıyor. Ah, offside'a düştü. Değdi mi? Şimdi 2 saat topu sakladın. Hem kendini yordun hem adamları yordun. Koy omzu, koy omzu. Ah be Matic'im, alıyorsun topu, kaptırıyorsun. Rooney. Burada benim esamem yok. Yavaş vur.
Well, they were all prepared for this situation.
Yavaş vur. Beni zorlama bak.
To defend the corner.
Ben diyorum, yumruğumu gösteriyorum taraftarı, rahat olun diyorum.
Who got the job?
Kasmayın kendinizi. Ama Rooney'nin yaptığı hareket hiç hoş değil yani. Öyle geçip hemen şut çekmeler falan. Hadi beyler siz de çıkın ya. Bir tur attım. Hala olduğunuz yerde sayıyorsunuz. Yapmayın. Seri çıkın. 3 atalım, 4 atalım. Yani ne kadar çok atarsak o kadar çok forma giriyoruz.
It is out wide here.
Bu işin aslı o.
Chance to get some into this attack.
Yoksa ben 1-0'a yatmayı bilirim. 2-0'a yatmayı bilirim. Ama ben oynamak istiyorum ya. Ben oyun görmek istiyorum da bu tarz pozisyonlar görmek istemiyorum.
Won the ball back here. News for you from St James's Park, but not much now.
Sağdan kaçıyor. Top bizde mi? Ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada ya? Bir kapıyor bir kaptırıyor. Bak adam bomboş kaldı. Bak geliyor. Bak Mkhitaryan geliyor. Bak. Bak kapat önünü. Aman aman. Şut çektirme. Çok güzelsin Kane. Çok güzelsin Kane var ya. Bugün ilk defa defansta iş yapıyorsun lan. De Gea sen niye geldin hacı sormasa. Maç 2-0.
Ya bana gol atarsan eline ne geçecek? Hırs mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Lan var ya, aha aha ben giderim lan. <laughs> İşte bu kadar. Baba gole gidiyor. Baba gole gidiyor. Önünde kimse yok. Manchester koşuyordu. Anıl'a yetişmeye çalışıyordu. Ama Anıl bunu izin vermiyor. Boş kaleye yavaş yavaş topu sürüyor. Golünü atıyordu. Lan hayatımda attığım en bedava golü. Ben bu yana gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun William? Gelin oğlum gelin, sevineceğiz ya. Bu golün sevinmesi olması lazım. Hop hop. Hop hop. Bu iş bu kadar. Tekniği bileceksin ya, bak yumruğu koydum. Topu arkaya sarkıttım. Ondan sonra tabana kuvvet. Usain Bolt gelsin kapışalım. Vallahi kapışalım. Yalnız ne depar koydum be.
Like this, get you do get.
Oradan orası 100 metre. Of, 100 metre lan. El insaf be.
He's literally goal.
Çizgiye kadar da koşarım. Ya böyle de benim bir artistliğim vardı. Boş kaleyi gördün mü? Çizgiye kadar koşarım. Jose şokta. DH'ye dedi çık. Karşı tarafın kalesinden gol yedi. Adam ne yapsın şimdi? Adam isyanda. Ama baba atıyor ya. Baba atıyor bak. Ligdeki ilk golüm. Premier Lig'deki ilk golüm işte bu kadar be.
Well, they've widened the margin.
Koyarım. De Gea bak koydum.
3-0 they lead.
Ya sen bana gol atmaya geldin. Sürprizle karşılaştım, ben sana koydum.
Football is a passing game.
Nasıl olacak şimdi? Ha? Nasıl gideceksin basına hesap vereceksin? Gereksizdi. 2-0 olmuş maç. Maçımı çevirecek. Dönmez. Yani dönmeyecekse bile kalende kalmayı öğreneceksin. Ama bilemiyorsan gelir rakip kaleci sana hiç beklemediğin bir şekilde gol atar ve bu golü yediğinle kalırsın. Ya 3-0 çok rahat bir maç oldu. Rakibimiz FA Cup'ta Arsenal. Bakın FA Cup, lig değil. Ligde daha Arsenal'le ilk maçımızda kaybetmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam bugün FA Cup'ta rövanş maçı var. Rövanş mücadelesinde umarım tur atlayan taraf biz oluruz. Bulduğumuz pozisyonları golle değerlendirelim. Gerisini de takım bana bıraksın. Bana bıraksın, rahat olsunlar. Gerekeni ben onlara zaten gösteririm. FA Cup'taki büyük derbi başlamak üzere.
We are down to the last
Kendi sahamızdayız. Taraftarımızın desteğini zaten arkamıza aldık.
FA Cup round.
Yetmezmiş gibi bugün Arsenal'e buradan mağlubiyeti tattırıp aynı zamanda kupadan elemek istiyoruz.
These teams have played
Elimizden geleni yapalım.
Arsenal.
Güzel oyunumuzla Manchester United'da ne yaptıysak aynısını yapalım. Ben gol atmasam da olur. Çocuklar atsın, turu bizim olsun. Güzel paylaş, güzel paylaş. Hadi beyler, boşta adam kalmıyor. Aferin çocuklar, aferin. Hadi hadi, sekmiyor, sekmiyor. Aman aman. Yok öyle, yok. FA Cup'ta yok. Bak ligde tamam eyvallah ama FA Cup'ta olmaz. Hadi bas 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 bas, kovala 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 oğlum, ona yetişirsin. Ama bırakmayacaksın bak, oraya kadar gidiyorsun, devamını da getireceksin. Kapat önünü, açı vermeyin, açı vermeyin, bak açı vermeyin, vermeyin. Verirseniz tutarım. Ver kaç yap Costa, aferin oğlum. Hadi aslanım, ver Costa'ya Hazard tekrar. Süpersin. Costa kaçtı adam, çok güzel top. Yaz onu Mikel, ah Mikel, ah Mikel. Oğlum at lan bu golü. Ya bunu atamayacaksın, neye atacaksın abi? Dikkat dikkat, kaçmıyor kaçmıyor beyler, bak solda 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 solda. Vurdurma vurdurma, aferin. Çok iyi lan, kapat kapat kapat, önünü kapat, hata yaptım, kapadı. Of, çıkartma onu, gözünü seveyim çıkartma ya.
Well, they've got a corner out of that, Lucky, it was deflected.
Arsenal az geliyor ama geldi mi de sağlam geliyor. Vallahi sağlam geliyor. Hadi beyler, hadi beyler, sizde bu top. Vur kafayı gitsin, vur kafayı gitsin, vur şunu gitsin. Güzel. Çık şimdi. Hadi koçum, güzel bir Hazard pas verdim mi? Harika ara topa. Mikel, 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 ah Mikel ya. Abi gideceğim seni gümüş altın bir şey yaptıracağım. Yemin ediyorum bu nasıl bir şut ya? Ya net pozisyona giriyoruz, atamıyoruz bak. En çok sinir bozucu şey o aslında. Yakaladığımız net pozisyon çok fazla ama forvet yerine orta saha yakalayınca onun pek de bir esprisi kalmıyor. Kısa paslar, kısa paslar. Aferin Matic, hadi. Çok güzel bak, kaçtı, kaçtı. Costa kaçtı, Costa. Ah Costa, Costa, Costa yürü. Yaz onu. Baba at. At, gözünü seveyim at. Adamlar tehlikeli geliyor zaten, at ya. Ya hoca Batshuayi'yi al, gözünü seveyim ya. Bırak Kante'yi Mante'yi ya. Batshuayi'yi al. Ya bu net pozisyon nedir ya? Ben bile atıyorum ya. Bak geçen maçta gördüğünüz kale önüne geldim mi affetmiyorum. Ama Costa atamıyor. Sağdakini kim tutuyor beyler ya? Yaklaşın şu herife, gözünü seveyim. Alexis Sanchez'e yaklaşın, vurdurma. Çok güzel. Dik gitsin Kante, aferin. Aferin lan, defans değilsin. Hocam adam öldü hocam. Ya bak bunlarda hiç fair play yok. Bak sakatlandı çocuk. Bak bak hala topla oynama peşinde. Ayıp be. Lan!
The wait is over. It's a fine goal. They've worked away at the opposition.
Rol mü yapıyordu lan o?
Nicely taken.
Arsene Wenger var ya, sen çok karaktersiz oyuncular yetiştirmişsin. Ben sana söyleyeyim.
Well, it is a good performance, this. They've got a goal.
Adam burada sakatlanıyor.
Giving themselves
Ben çocuğun bir şey var mı yok mu diye soruyorum. Bak oradan şut çekiyor bak. Sakat adama bak nasıl bir anda koşmaya başladı.
expected to be very
Ya Arsenal'in büyük oyunu bu olsa gerek.
An inner self-belief that they think
Terbiyesizlik ya. Vallahi terbiyesizlik yaptıkları.
although we all think it's
Ben orada adamın sağlığını düşünüyorum. Adam bana gol atıyor.
A while to get the
Sol kaçtı, sol kaçtı beyler, yapmayın, yapmayın. Bak şu pozisyonları verdirtmeyin adamlara. Aman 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 aman, çok kötü yere sekti. Lan aferin oğlum, aferin lan. Aha topu alamadım.
Well, it's been very even. That's the way it looked to us as a game.
Allah Allah. Neyse problem değil, problem değil. En azından bizim defans topa hakim oldu. Topu uzaklaştırdı, tehlikeli savuşturduk ama yani saçmalık. Gözünü seveyim, önümdeki topu alamıyorsam olmaz. Yani geri pas da değil. Zaten geri pasların da sistemi farklı işte burada, onu anladım ben de. Geri pas değildi yani. William'ım sen ne yapacaksın aslanım? Heh, göster bize marifetlerini, ver pasını, çok güzelsin. Hadi Kanteciğim çıkart oyunu, bak adam göbekte bomboştu be. Hadi abi hadi, atmamız lazım bak, 83 oldu, çok güzel, ara topu harika, Oscar ver birine, arkasını oğlum, Hazard, Hazard, ah Hazard, ah lan, Çeh'e gol atın, Çeh'e gol. Baba o top kornere çıkıyordu, sen niye tuttun ki? Bekle bekle, kamera geride kaldı, bekle geliyorum geliyorum, ah geldim geldim, ver şuna Oscar!
Korner mi lan? Hoca korner değilse bu herifler niye birbirini tebrik ediyor ya? Oğlum adamlar zamana oynuyor. Gidin şuna yardıma. Yapma yapma beyler, zaman geçiriyorlar. Sakın sakın. Yetmedi bir de iki arıyorlar. Keşke zaman geçirdikleriyle kalsalar. Siz de anca elinizi... Lan oğlum girin sahaya, basın dövün şunları ya. Adamlara fair play yaptık, gittiler bize gol attılar. Keşke çıksaydım ya. Neyse. En azından Batshuayi orada. Ah ah. Lan bir de belki gitsem hoca bitirmeyecekti maçı. Elendik. Ya bu maça diyecek lafım yok. Bu maça benim diyecek lafım yok. Biz bu skoru hak etmedik. Ben orada çocuğu düşündüm. Sakatlandı. Bak dedim topu vur dışarı. Adam geldi onun olduğu köşeden şut çekti, bana gol girdi ya. Ya bir anlık benim orada dikkatimi dağıttılar, golü yedik. Hak etmedik. Biz bunu hak etmedik. FA Cup'tan kötü bir şekilde elendik. Ya ben orada çocuğun sağlığını düşündüm. Başımıza gelene bak ya. Ondan sonra bütün takım, bütün taraftar bana fırçayı kaydı. Bundan sonra var ya, bir insanın sağlığını, şeyini düşünen olanı döverim. Döverim. Harbi diyorum döverim. Ne hali varsa görsün. Gebersin. Vallahi gebersin. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Sevilla. Gördüğünüz üzere. Ölüyor mu sahada? Bir tekmeyi de ben atacağım. Bundan sonra böyle yapacağım ya. Çok moralim bozuldu arkadaş. Şampiyonlar Ligi'nin ilk randevusu rakip Sevilla.
Knockout stage.
50 Bertador'dayız.
The round of 16.
İspanya'dayız. Yani bugün buradan avantajlı bir skoru alıp kendi evimizde İngiltere'de rahat bir maç geçirmek istiyoruz.
Well, it does, and this is where the best players step forward and
Ama rakibimiz küçümsenecek bir rakip değil. Sonuçta Sevilla.
Sevilla against
Her zaman UEFA'ya oynayan bir takım. Ve bu yüzden Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağını kimse bilmiyor. Aferin beyler, aferin, iyi bastınız, iyi bastınız. Gözünü seveyim bak, ortaya bakın bak, adam bomboş lan. Oha, arka direkte. Yaklaş.
Just put it.
Vitalo'ya yaklaş ama. Dikkat dikkat beyler, hadi çizgi halindeyiz, çizgi halindeyiz. Hadi aslanlarım benim, sekmiyor, sekmiyor, sekmiyor Luis. Luis. Taklaya geldin Luis, taklaya geldin. Ortadan kaçtı, kaçtı. Ah abim, ah abim, ben bunu nasıl tutayım şimdi? Ben yetleri nasıl tutayım bak, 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 bak. Ama tutarım. Rahat ol, rahat ol, rahat ol, burada ben varım. Öyle kolay değil. Chelsea kalesini geçmek o kadar kolay değil kardeşim. Anca Arsenal gibi büyük oyunlar oynarsınız ya da benim sürekli gol yediğim taktikleri bana uygularsınız. Onun dışında o kadar da kolay değil. Ama o kadar da saçma top kaybı yapmayın abi. Bak gözünü seveyim, vur gitsin. Aferin Azam. Takip, takip. Şu topu takip edin abi. Gözünüzü seveyim bak. Adamlara bak nasıl paslar yapıyor. Aman aman, çekme çekme. Adamsın, adamsın. Yemezler, yemezler. Kardeş, hoca bir şeyler oluyor da bak ha. Orada bir şeyler oluyor ama yani.
Adama bak ya, yememiz için elinden geleni yapıyor arkadaş. Sağdaki, sağdaki bak kaçtı. Kaçtı. Vallahi kaçtı. Ortaya bak. Ortaya bak abim. Dikkat dikkat. Of. Kötü vurdu Raul. Raul oğlum bu seviye ne lan böyle? Arsenal Manchester City var ya filan yanında halt etmiş. O kadar diyorum size. Adamlar maçın ilk 30 dakikası, hatta 30 dakikaya 40 dakikası olmuş. 40 dakikasından beri daha bize pozisyon vermedi. Yetmedi, pozisyon üstüne pozisyona giriyorlar. Hey yavrum hey be, İspanya futboluna bak be. Adamlar Barça ile Real Madrid'de oynaya oynaya kendini geliştirmişler. Bizde tabii öyle bir imkan yok. Bizdeki büyükler belli. Kafa oynayan takımlar belli. Çünkü her sene şampiyon değişiyor sırf o yüzden. Sen diyorsun ki bunlar şampiyon olur. Bir bakmışım başka bir takım aradan çıkmış, sıyrılmış, şampiyon olmuş. Lan diyorum bu kim? Yeni büyük. İngiltere Ligi böyle bir şey işte. Oğlum şu Ben Yedder'e çare bulun bak. Herif sabahtan beri var ya ne toplar oynadı sizler ya. Adamlara bak arkadaş ya. Ardı arkası kesilmiyor ataklarının. Sevilla mı, bombardıman topu mu belli değil arkadaş. Lan az sakin olun. Bu kadar atağa girmenin esprisi, manası, anlamı yok ya. Şimdi ben de Costa'ya attım da bunu niye attım? Bende de bir aptallık var ha. Gereksiz. Çünkü Costa onu kaptıracak. Ben bunun farkındayım ama bile bile atıyorum. Bende de bir anormallik var. Sorun herhalde bu rakip kalede bir sıkıntı var arkadaş. Ya ilk yarıda adamlar bizi atak üstüne atak kurdular. Şimdi dakika 56 oldu, daha pozisyona giremediler. Bizimkiler de o top nasıl çıktı lan oradan? Orta sahayı seviyeye geçirmiyorlar. Bak o kalede bir sıkıntı var. O kale büyülü ha. İbo sen de yardırıyorsun gidiyorsun ileri babama. Defansta açık verirsek sorumlusu sensin. Ama güzel çıkıyorsan vallahi bak Costa, Costa gözünü seveyim. Oğlum o pasın hatırına atılır lan bu gol. Yani geleyim sana ders mi vereyim, şut nasıl çekilir, nereden nasıl gol olur. Yani bunları yapması lazım. Bak gene kafayı vurduk, Kahil'le vurduk, görmedik topu. Çok geç görüyoruz. Reji yakala bu pozisyonlara. Çok kaçırıyorsun bak. Atarlar oğlum seni programdan. Bizim hoca var ya nasıl gazlıyor takımı, çıkın diyor, topyekün diyor, kalanı diyor var ya diyor, gelmişini geçmiş. Allah be! Ulan İbo, ulan İbo. Gene olmadı. Gene olmadı, dön geri. William'ım gerek yok, gerek yok, zorlama, ver pasını abim. Çok güzel pas. Hadi Oscar, ara pası. Ah be oğlum. Oho. Adamlar resmen bizi domino taşı gibi yıkıyor. Bir ona vuruyorlar, bir ona vuruyorlar. Hazard'cığım bırak bana çakayım be. Yani bana verseydin belki gol olabilirdi. Sen de iyi vurdun gerçi. Kante'den Luis'e. Kante'den... Aa, Luis harbiden gitmiş lan ileri. Manyak bu herif ha. Vallahi manyak. Gol arıyoruz ya. Nasıl yükleniyoruz? Nasıl yükleniyor? Anlatamam size. Herifin kalecisi de coştu. Ya o kalede bir sıkıntı var. Ben size söyleyeyim. Daha top gelmedi kaleye. Sıkıldım.
Aa, boş boş etrafa bakıyorum. Taraftarları sayıyorum. Şu an biletlik içeride 40 bin kişi falan var. Benim gördüğüm. Görmediğim de olabilir. Ya da fazladan ikişer üçer saydım. Malum gözler bozuk ya. Tam ayırt edemiyorsun. Ama bayağı kişi var ya. Stat dolu, rahat olun.
It's not the flag.
Adamlar para veriyor geliyor. Baksana karşı. Of ne güzel manzara. Lan sıkıntıdan nelerle uğraşıyorum ya. Oğlum gelsenize lan. Vallahi bunu aldım ya. Tek başıma sanki şey çıkmışım sahaya. İzleyici gibiyim ha. Ne top geliyor ne bir şey diyor. Aa, at şu sağdakini. Adamsın lan. Allah seni ne yapmasın. Oraya pas mı atılır oğlum ya. Yapma gözünü seveyim. Yapma, ben şaka yapmıştım ya.
Ben Yedder.
Ben yetler ben. Aa, o da kaptı.
Across as well.
Aa, gene kaptı. Gelecekseniz gelin. Gelmeyecekseniz gelmeyin.
The added time 3 minutes.
Öyle gösterip elletmeyin hacı. Vallahi hevesleniyorum ya. Ya pozisyona girelim. Pozisyona girelim. Yoksa biz atalım. Avantajlı bir skor dedik. Ne onların atmaya niyeti var, ne bizim atmaya niyetimiz var. Aradan adam kaçtı. Pasalic atar. Pasalic. Ah Pasalic. Pasalic. Sen de atamadın Pasalic. Zaten maç da bitti. 0-0. Tertemiz bir skor. İlk yarı ben o kaledeydim. Güzel pozisyonlara girdi Sevilla. İkinci yarı rakip takım Sevilla bu sefer kendi kalesinde güzel pozisyonlar gördü. O kalede bir okunmuşluk, üflenmişlik var, emin olun. Rakip Manchester City. EFL Cup final mücadelesi artık yavaş yavaş başlayacak. Kadrolar açıklanmışsın. Biz kimle sahaya çıkacağız bunu bir görelim. Ondan sonra da çıkalım o sahaya. Manchester City'ye önce 4, sonra 3. Artık 2 mi olur 5 mi olur orasını bilemem. Ama yenelim, kupaya kazanalım, sonra da keyfimize bakalım. Çünkü FA Cup'tan elenmek hala bir takım üstünde şok etkisi yarattı. Finalde bir yanda Chelsea taraftarı, diğer tarafta ise Manchester City taraftarı Wembley'de yerlerini almış durumdalar.
League Cup now down
Takımlarını destekliyorlar. Yani artık kim kazanacak? Kupayı evine kim götürecek? Bunu hep birlikte 90 dakika sonunda olmadı mı? 120 dakika sonunda o da mı olmadı? Penaltılarda göreceğiz. Kaptan Mikel Bey yanında Kompany. İkisi de niye aynı hareketi yapıyor? Ayrı bir durum. Ama demek ki kaptan olunca böyle hareketler yapmak gerekiyormuş. Bunu öğrendik. Kaptan olduğum zaman ben de yaparım. Atmosfer güzel, stat güzel, Conte düşünceli. Her zamanki gibi ellerini kollarını birbirine bağladı, düşünüyor. Lan diyor, acaba diyor biz kaç atacağız? 5 mi atacağız, 2 mi atacağız? 3 de olur, 4 de olur. Ama fark etmez, atalım diyor. Sergio Agüero. Gördüğünüz gibi
looking really raring to go.
adam golcü. Bizim Costa gibi değil. Matic en solda, abim abim harikasın sen abim ya. Hadi lan Hazard. Hazard ver benimle pasını. Yapıştır oğlum. Kante sen yapıştıramadın Mikel be. Adam atıyor. Adam atıyor bak. Dakika daha 10. İlk girdiğimiz pozisyonda golle buradan çıkmayı başardık. Rulli gene sağa sola vuruyor. Kimseye vuracak neden bulamadı. Bu sefer kendi kendine tepiniyor. Ama Chelsea taraftarı mutlu. Erken gole seviniyorlar. Güzel geldik. Etkili geldik. Golle başladık. Devamı geliyor. Fark geliyor. Rahat olun, fark geliyor. Rulli gördüğünüz gibi ben ne yapayım lan dercesine. Bu arada siz niye beni yanınıza almıyorsunuz lan?
Her golde neredeyse yanlarına gidiyorum. Kimse beni kale almıyor ha. Takımın sanki bir parçası değil. Ama Mikel çok güzel vurmuş be köşeye. Adam işini biliyor. Adam tekniğini biliyor. Costa'ya da ders verin. Sen ve Matic özellikle. Gidin Costa'ya ders verin. Nasıl şut çekilir? Böyle şut çekilir. William'ım kaldır kafanı, zorlama, ver pasını, çıkart pasını. Abim topla, of of, William'a bak, William'a bak. Hazard'a bıraktı. Hazard, Hazard, Hazard. İyiydi, iyiydi, güzel denemeydi de William neler neler yapıyorsun sen ya. Sterling'i özendin değil mi çakal? Costa sola sola sola, harika pas, harika pas. Hazard yürü. Hazard bitir şu işi. Hazard üstüne değil, köşeye be abi. Yani sen bunları yapardın ya, sana ne oldu gözünü seveyim. Matic'le Mikel forma girdi, Hazard formdan düştü arkadaş. Adam efsane goller atıyordu, artık hiç. Sadece kalecinin üstüne şut çekiyor. Basın beyler basın, bak Agüero sağda, Agüero sağda, dikkat dikkat, yapma yapma yapma, işte bu kadar. Rahat olun, bende o kadar kolay değil. İlkay'cım gözünü seveyim yapma. Yani kaleye sırtın dönükken sen çok tatlı bir çocuksun ama yüzünü döndüğün anda olayın rengi değişiyor. Çirkefleşiyorsun bak. Yapma böyle şeyler. Yani sen de korkma, biz de korkmayalım değil mi? Aferin beyler, takip edin bak, orada birbirinize girmeyin oğlum, takip edin şu topu. Agüero'yu falan bırakın ya. Dikkat çekiyorsa çekiyor. Ne yapabiliyor sanki? Gol mü atacak ha? Gol mü atacak ha? Aferin Luis. Aferin. Aman çocuklar, aman Agüero'ya dikkat. Agüero'ya dikkat. Girin araya, girin araya. Ver bana, ver bana. Aferin Kante. Aferin Kante, gel gel gel. Hoppa. Ne oldu ha? Ne oldu? Aha götür. Gir lan içeri. Gir içeri. Gir, senle bugün fantazi yapacağız ki. Lan kaçma buraya gel. Anam ha.
Substitution imminent now.
Bir an topu kaybettik sandım ha Agüero ile uğraşırken. Korkusundan bak, kaçacak delik aradı, kalenin içine kadar gidiyor. Sahanın dışına kadar kaçmayı başarıyor. Kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Korkularınla yüzleşeceksin Agüero. Güzel çıktık beyler. Harika, ara topa. Ara pas muhteşem. Maçı çevirdim şu topu. Of, efsane lan. Öyle bir ortayı var ya, en son 1960'lı yıllarda biri birini atmıştı ama Hazard arka direkli golünü attı. Hazard arka direkli golünü attı. El ense de yaptı orada. Orada el ensesinde boş geçmiyor. Sevinirken arkadan bir tane tokat da patlatıyor 5 numaraya. 5 numara kim hatırlayamadım ama problem değil. Problem değil, maç 2-0 oldu. Rahatladık. Rahatladık. İyice rahatladık. Ya yavaş yavaş gene farka doğru gidiyoruz. Alışılmış bir Manchester City Chelsea maçı işte. Pek bir şey de beklenemezdi. Hadi koçum benim be. Kes güzel bir orta Pedro. Aslansın Pedro. Çok iyi orta. Çok iyi orta. Gerçi orta değil o. 18'in orası ama olsun olsun. Güzel pastı. Oscar ne kadar gidip Manchester City taraftarına topu gönderse de güzeldi yani. Hadi aslanlarım, bırakmıyoruz bırakmıyoruz. Agüero'ya dikkat. Aman aman aman, yapma yapma. Bas orada Luis. Bas Luis, bas Luis. Hadi aslanım. Hadi aslanım, aman.
Yani yiyebileceğimiz en güzel golü yedik ha. Bu kadar şans mı diyeyim, şanssızlık mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Lan adam buraya defansa çarpıyor. Top kaç kişi ekarte oluyor ya.
Seconds that remain. It's lifted the crowd.
Ben kontrpiyede kaldım. Oyuncular topa kafa vurmak için birbirine girdi.
Restart the game.
Ya böyle bir ne diyeyim, şut yok, şut yok ama problem değil.
2-1.
Sonuçta kupayı biz kazandık. Azpilicueta bak şaşırmış gibi yapıyor. Lan oğlum kandırmayın oğlum birbirimizi. Yani Manchester City'yi yeneceğimizi herkes biliyordu şimdi. Ama yine de kupada finalin ayrıcalığı ve tadı bambaşka. Yenmeyi başardık. Manchester City EFL Cup'tan saf dışı bırakmayı ve kupayı kazanmayı başardık. Bu güzel bir duygu. Sevincimiz muhteşem. Her zaman olduğu gibi beni aralarına bu çocuklar almıyor ama alıştım, alıştım. Problem değil. Ben kendi halimde artık sevinmeyi öğrendim. Gidiyorum kameralara oynuyorum. Diyorum beni alın. Bunlar beni iplemiyor.
Wonderful scenes of joy here.
Beni ipleyecek bir kulübe ihtiyacım var.
They wonder their goalkeeper moment.
Ama kimse de iplemiyor. O da ayrı bir dert.
Absolutely the most of it.
Yani bu yüzden bu sirkülasyon sürekli devam ediyor. Yine de problem değil. Biz buradan kupamızı aldık. Bak o kadar beni dışlamışlar ki utanmasalar güvenlikte kamera arasına alacaklar.
Vital time. So
Şu çocuk kim? Tanımıyorum. Bak tanımıyorum. O kupanın dibinde duruyor. Ben kupada iş yapan adamım. Ben Fener'de duruyorum. Olmadı. Vallahi olmadı. Güzel ama yine de zafer iyi bir şey. Kupayı kazanmak güzel bir şey. Hazard'la, Oscar'la birlikte bu kupayı kazanmak daha da güzel bir şey. Ama Oscar'ın kaptan olması gerekmezdi bu maçta. Hazard bence daha çok hak ediyordu. Yine de sevincimiz güzel. Hopluyoruz, zıplıyoruz. Hopluyoruz, zıplıyoruz. Bunun amacı sadece bundan ibaret. Sonra da o kupayı eve götürüyoruz. Kupanın içine bir şeyler döküyoruz, onları kafaya dikiyoruz. Kupanın tadı öyle çıkıyor aslında. Siz burada sadece taraftarla kutladığımız şeklini biliyorsunuz. Bak benim hiç umurumda değil. Ben eve gidince o kupayı eve götürdüğümüz zaman olacakları hayal ediyorum. Yani benim amacım o. Benim isteğim, arzum o. Ama yeter vallahi çok sevindik ya. Hadi son kez bir üstümüzü çekelim. Hadi aslanlarım. Çektirtmedim. Acıdım. Manchester City'ye acıdım. Adamları zaten sürekli yeniyoruz. Kazanacağımız garantiydi ya. Bir heyecanı, bir esprisi kalmadı bu kupanın. Ama gördüğünüz gibi yenmeyi başardık. Saçma sapan bir golle de olsa. EFL Cup'ı kazanmayı başardık. Turnuvanın en iyi oyuncusu gördüğünüz gibi Matic oldu. Hak etti. Çocuk hak etti. Ama ben niye altın eldiven olamadım onu bilmiyorum. Yani şeyde de en üst sırada ben varım. En az gol yiyen kaleciler arasında ama garip oldu. Yine de problem değil. Şampiyon olduk sonuçta. Kazanan belli. Kazanan Chelsea, Manchester City'yi bir kez daha yenmeyi başardık, yeter. Artık Manchester City ile eşleşmeyelim. Vallahi sıkıldım. Yani sürekli City'yi yen yen yen. Nereye kadar baydı be kardeşim? Ya biz yenmekten sıkıldık. Adamlar yenilmekten sıkılmadı ya. Bu döngü böyle devam eder umarım.
İlerleyen dönemlerde tekrar Manchester City ile karşılaşmamak üzere diyerekten kendinize iyi bakın. Aldığımız kupada artık güzel taraftarımıza, güzide taraftarımıza gelsin diyerekten görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu kupayla da ne yapılacağını biliyorsunuz. Ya içine koyuyorsun, hop fondip.